Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda plant modellemesine giriş yapıyorum. Plant modellemesi artık yavaş yavaş soruları e, daha matematiksel şekilde çözmeye başladığımız kısım oluyor. Plant modellemesi nedir? Hemen yine kısaca bir tanımımız var burada. Bir plant modeli istenen bir dizayn ile ilgili plant sinyallerini, plantın içerisindeki sinyallerin neden sonuç ilişkisinin matematiksel tanımı, matematiksel olarak incelenmesidir. Yani bu ne demek? Bir input sinyalimiz, sinyalimiz olacak, bir output sinyalimiz olacak. Negatif etkimiz varsa disturbance sinyalimiz olacak ve bizim amacımız dediğim gibi tekrar bu sinyaller ile matematiksel tanımlarımızı yapmaya çalışacağız. Plant model örneği için ben bir R C devresi üzerinden bunu size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle bir R C devresi çizelim isterseniz. Şöyle bir R C devremiz olsun. Mesela şu belirli bir V in'in olduğu ve sonrasında şöyle bir direncimizin olduğu, şöyle R'mizin olduğu ve şöyle bir buna paralel bir kapasitörümüzün olduğu. Ve şimdi bize diyor ki arkadaşlar şunu belirlememiz lazım. Bakın şuradan bir V out alın diyor örneğimizde ve bu V out'umuzu eşittir V olarak vermiş. Bize V in yazmamış. Sadece burada bir kaynak olduğunu göstermek adına şu, şu da bir kaynak gösterimidir arkadaşlar. Aynı zamanda şurada aslında şöyle bir şey vardı ama biz tanıdığımız örneğe benzesin diye bunun yerine bunu kullandım. Şimdi V in'i kullanmamasının sebebi ise şu arkadaşlar. Çünkü bu kez burada input olarak şurada bir I akımını bize input olarak vermiş zaten. Pot, yani potansiyel değil de akım üzerinden bu işlemi vermiş. Şimdi ben size şunu söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar, bu tip bir soruda şöyle yapmanız isteniyor. Plant modellemesi istiyor ya. Plant modellemesinde öncelikle sizin yapacağınız iş input'u ve output'u belirlemek. Input'um ne? Output'um nedir? Şimdi arkadaşlar bir ilk videolarda özellikle bunun üzerinde durmuştum. Input output belirlemek niçin önemli? E, bu yüzden önemli işte. Sistemden ne istiyorum ve bunu neyle sağlarım sorularına, neyle sorusuna input cevap verecek. Ben size şunu söylüyorum. Öncelikle mesela neyi istiyorum? Neyle neydeki neyi? Yani output'um ne benim? Neyi istiyorum? Sistemden neyi istiyorum? V out'u istiyorum. Dolayısıyla benim V output'um olacak arkadaşlar. Ve bu output nelerle sağlanıyor? Hani ne var ki bu output oluşmuş burada? Tabii ki sisteme giren bir Akımla oluşmuş. Şimdi arkadaşlar bir diğer vereceğim ek bilgi de şu. Bu tip sorularda plant modellemesinde bir diferansiyel denklem çözümü yapıyorsanız da şunu belirtiyoruz biz. Eğer ki burada input varsa genellikle U harfiyle, output varsa da Y harfiyle göstermeniz gerekiyor. Peki bunu nasıl aklımızda tutuyoruz? Ben şöyle tutuyordum. Ee, şimdi mesela input'ta U var, o yüzden U diyemiyorum çünkü output'ta da U var. Ama burada ikisinde olmayıp ve burada olan Y harfi için ben genelde buna odaklanıyorum. Zaten birini belirleyince diğerine otomatikman U harfi kalıyor. Bazen karışabiliyor, o yüzden bunun üzerinde duruyorum. Mesela ben bunu şu şekilde aklımda tutuyordum. Output diyordum buna. Output deyince şurada bir Y harfi oluştuğu için otomatikman ben output'a Y dediğimi bu şekilde aklımda tutuyordum. Ha, peki diğer bir akılda tutma yöntemi yine olayın mantığıyla ilgili. Mesela liseden bildiğiniz Y eşittir fx de bir Y bir output'tur arkadaşlar. Bunu hepimiz aslında mantıken yürüttüğümüz zaman mantığı mantıken çıkarabiliyoruz. Çünkü verilen x inputları için Y'ler her zaman bir çıktıdır. Bu şekilde de Y harfinin output'u temsil ettiğini, U harfinin ise input'u temsil ettiğini ben bu şekilde aklımda tutmaya çalışıyorum. Şimdi bunları da belirledikten sonra gelin bakalım R C devresine. Şimdi R C devresini şu şekilde aynı zamanda devre teorisinden R C devresini çözmeyi de biraz az çok bilmemiz gerekiyor. Bilmiyorsak da ben size burada biraz mantığını anlatarak anlatmaya çalışacağım. Bakın. Diyorum ki size bu I akımı buraya geldiği zaman burada iki kola ayrılacak mı mecburen? Diyorum ki şurası I bir olsun. Şurası da I iki olsun. Şimdi I bir ve I ikiye ayrıldıysa ben öncelikle sadece akımlara odaklanıyorum ve şu şekilde yazıyorum. Bakın diyorum ki gelen I akımı eşittir I bir artı I iki. Buraya kadar var mı sıkıntı? Olmadığını düşünüyorum. Şimdi size şunu söylüyorum. Ben burada bu işlemleri bitirdikten sonra şunu söylüyorum size. U'lu ve Y'li yazarak plant modelleme işlemini bitiriyoruz. Tamam mı? Yani amaç bu. Dolayısıyla bunu yapmak adına benim burada kimin sistemde kalması benim için yeterli. i'li kalabilir ama i bir ve i ikili bir şey burada yazmayacağım. Hepsini devre elemanları üzerinden göstermem gerekiyor. Peki gelin bakalım bana şurada şunu söyleyeyim bu kez. Bana şu köşede mesela i biri yazdırın. i bir neresi arkadaşlar? Burada şimdi size şunu soruyorum.
Şimdi şurasının büyüklüğü V out değil mi? Şurası V out. Neye eşitmiş? V'ye. Şimdi şunu bilmeniz lazım arkadaşlar. Devrede herhangi bir devre elemanı görene kadar oranın voltu aynıdır. Şimdi mesela şu kaynağın sıfır volt bölgesi değil mi? Ve ben toprak olarak da burayı seç-, seçebilirim yani. Şurayı toprak olarak seçtiğiniz zaman şurası sıfır voltsa şurası herhangi bir devre elemanı görene kadar o kablo, şunları eğer kablo olarak düşünürseniz başka herhangi bir devre elemanı görene kadar ilgili kablonun üzerinde her zaman o volt vardır. Yani şurası da V volttur, şurası da V volttur, şurası da V volttur. Çünkü herhangi bir devre elemanı, kapasitör, direnç veya indüktör görmediğim için. Sonrasında şurasının sıfır volt olduğunu biliyorum. Şimdi bu sıfır voltu niye yazdım? Şu yüzden yazdım. Şimdi ikinci bilmeniz gereken bilgi. Akım. Şu I bir akımı nereden nereye akıyor? Yüksek gerilimden düşük gerilime doğru. Peki en basit Kirchhoff'ta bildiğimiz bizim akım, direnç ve, e, voltaj hakkındaki en bildiğimiz nedir? V high yani V yüksek bölü V düşük çıkarırsan, yani bir devre elemanı bir ucundaki voltu yüksek volttan, high voltajından, e, şunu tabii ki biri İngilizce oldu, biri Türkçe oldu, artık anlıyorsunuz siz onu. Bir yüksek volttan düşük voltu çıkarırsam aradaki bölgedeki devre elemanını ve bu bir dirençse normal bildiğimiz rezistörse R'ye bölersem akımını bulurum. Peki ben şimdi size şunu soruyorum. Benim V high'ım kim? V. V D'm kim? sıfır volt. O zaman V eksi sıfırdan şöyle gelir mi arkadaşlar? V eksi sıfırdan V bölü R benim I birime eşit oldu. Bu biraz da R C'nin çözümüyle ilgili bilgi de vermiş olduk size. Dolayısıyla burada ben ne diyorum? I eşittir. I biri ne buldum arkadaşlar? V bölü R buldum. Artı diyorum. Şimdi I ikiye odaklanıyorum. Peki I ikiyi nasıl bulacağız? I ikiyi şu şekilde bulacağız. Şimdi I iki bu kez nereden akmak zorunda? Mecbur gitti gitti gitti. Şuraya geldi mi mecbur? Buraya gidecek hali yok. Buradan sadece output'u ölçmek için çekmişim kabloyu. Çünkü bu kablonun gittiği bir yer open olarak kaldığı için buraya herhangi bir akım gitmez. I iki direktman buraya gelir. Burada da sıkıntı yok. Yani I iki kapasitörün akımı değil mi? Yani kapasitöre giren akım bizim kapasitörün akımıdır. Şimdi benim o zaman kapasitörün akımını bulmam lazım. Kapasitörün akımını nasıl buluyorduk hatırlıyor musunuz? Sizin en başta liseden bildiğiniz, ben isimlendirme olarak güveç diye isimlendirdiğim güveç, şöyle küveç de derdim. Güveç, Q eşittir V çarpı C formülünü artık hepiniz biliyorsunuzdur. Şimdi ben ne yapacağım peki, bu Q eşittir V çarpı V'yi niye yazdım? Şu yüzden yazdım. Şimdi diyorum ki bana bir akım lazım diyorum. Akımı nasıl elde ederim? Şimdi akımın mantığı neydi hatırlarsak, akım, akımın en genel tabirini de bileceksiniz arkadaşlar. Akım nedir? Yüklerin Q bir yük değil midir? Buradaki Q da yük değil midir? Yüklerin zamana bağlı değişimi kimi yaratır? Akımı yaratır. Ben bu bilgiyi kullanacağım. Peki bu bilgiyi kullanmak istiyorsam ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Şunu yapmam gerekiyor. O zaman her iki tarafın da türevini alıyorum. Neye göre? Zamana göre türevini alıyorum. Burada bir del Q over del T oluştu. Aynı zamanda burada da bir del V C bölü del T oluştu. Şimdi kapasitör burası için üç farad, beş farad gibi bir şey olduğu için türevden etkilenmez. Yani kapasitörümüz, kapasitörümüzün farad büyüklüğü burada sabit bir sayı olduğu için türevden etkilenmez. Şu hale gelir mi? Şimdi bana şunu söyleyin. D Q over D T neye eşit? Akıma. Peki hangi kapasitördeyim ben? İlgili kapasitörüm kim? Bu kapasitör. Ve verdiği akım, akımı veriyorsa madem, i'yi veriyorsa benim ilgili kapasitörüm kimse oranın akımını veriyordur. Yani burada verdiği I aslında I ikidir. I iki eşittir. C'yi türevin dışına alıyorum şu şekilde. D, V, V. Şimdi burada normalde şöyle V C yazmam lazım ama ben zaten şunu da görüyorum yine. Kapasitörün voltu neye eşit arkadaşlar? Kapasitör de yine hangi iki yüksek voltaj arasındaki farka eşit? Yüksek voltu V'yi görüyor. Bir ucundaki volt V'yi görüyor. Diğer ucu ise sıfır görüyor. Dolayısıyla ikisinin farkı V eksi sıfırdan yine V C, yani kapasitörün üzerindeki volt V eksi sıfırdan yine V'ye eşit zaten. Dolayısıyla yine bir sıkıntımız yok. Dolayısıyla ben burada C D V C bölü D T eşittir I iki aynı zamanda eşittir C D V bölü D T'dir. Çok güzel. Bunu da bulduktan sonra getirip burada C D V bölü D T şeklinde yazdım. Bakın herhangi bir sıkıntı var mı? Bence yok. Dolayısıyla en son durumda genelde output'lular sol tarafta, input'lular sağ tarafta olacak şekilde yazılır genelde. Dolayısıyla biz şöyle yapacağız. Input'a ne demiştik arkadaşlar? Input'a U diyeceğiz, output'a Y diyeceğiz. Şimdi size soruyorum. Bakın. Bu devrede I gördüğün yere U yaz demek. I gördüğüm yere şu şekilde U yazdım. Eşittir. V gördüğüm yere Y yazıyorum. Y bölü R artı V gördüğüm yine burada C çarpı D Y bölü D T şeklinde yazmış oldum arkadaşlar. Ve genelde şu ikisi yer değiştirir. Yani şöyle yazılır. Şöyle yazalım. Y bölü Y'yi de hatta şöyle yazarlar. bir bölü R çarpı Y artı C çarpı D Y bölü D T eşittir U şeklinde yazılır. Ve bir diğer yazım şekli de işte biz burada matematiksel modellemelerini bir şekilde bir nevi bitirmiş oluyoruz. Yani şu yazımda da herhangi bir sıkıntı yok.
Bakın bunda da herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Aynı şekilde bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Şimdiden aşinalık olsun diye size şunu hatırlatmak istiyorum. Eğer ki bir soru zamana ba- bağlı değişiyorsa, yani del bölü del t'ye bağlıysa bu nokta ile de gösterilebilir. Dolayısıyla biz bunu şu şekilde nokta ile de gösterebiliriz. Yani şöyle yazalım. bir bölü R Y artı C çarpı Y'nin birinci, göre, birinci dereceden türevli zamana bağlı değiştiği manasına geliyor şuradaki nokta eşittir U. Bu da yine bir diğer eşitliğimiz arkadaşlar. Dolayısıyla işte biz bir sistemin bu şekilde plant modellemesini yapmış oluyoruz. Input ve output cinsinden arkadaşlar. Bu bizim için başlangıç için önemliydi ve bu örneğin şimdilik bizim için güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Başka videomuzda daha detaylı şekilde bu input output işlemi ve bunun akabinde plant e, modellerinin e, sistem olarak çizilmesi vesaire bunlara geçeceğiz. E, başka bir videoda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.